Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle İngilizce ödevim var benim. İlk önce boyayacağız, sonra arkasını da size göstereceğim. E, İlk önce bir anlatacağız böyle. Sonra boyayacağız arkadaşlar.
Evet, renkleri anlat bize Aybüke Hanım.
Arkadaşlar mavi var.
One, one hangisi one?
One blue.
Blue yani Türkçesi mavi.
Mavi. Green yeşil.
Evet. Üç.
Üç sarı.
Sarı ne?
Yellow sarı.
Yellow. Dört. Dark blue yani lacivert ya da mavi.
Blue. Benim lacivertim yok.
Tamam.
Benim
Beş. Gray yani gri.
evet.
Onu kurşun kalemle yapacağız. Altı. Pink. Ne? Hangi renk?
Pembe.
Pembe. Evet, başlayalım boyamamıza.
Ben maviyle başlayayım.
Başla kızım bakalım.
Bir numaralı maviye boyuyoruz arkadaşlar. Yani hangi renkler ki? Blue. Blue. Sarı. Evet.
Şurada da var sanki.
Ha evet, burada da var arkadaşlar.
Şurada da var. Şurada da var. Evet. Evet. Sade arkadaşlar şey yapıyor.
Şimdi arkadaşlar burayı boyayacağım size. Ucunu açacağım biraz.
Ucunu açalım. Hemen bakım yapıyoruz kalemimize. Açtık mı?
Evet.
Evet. Arkadaşlar mavi boyadık şimdi.
Yeşil.
Yeşildeyiz. Yani yeşil ne demek İngilizce?
Green.
Green. Aybüke onu açıyor. Açtım mı Aybüke?
Hı hı.
Evet, yeşilleri boyuyoruz.
Şurada bir tane göz var.
Göz yeşil.
Evet.
Yeşil gözlü ne yok, kutup ayısı mı?
Evet.
Hmm. Nim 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 nim. Nim nim nim. Nim nim nim. Nim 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 nim.
Yeni oda diyemeyelim ama.
Tamam. Başka iki var mı? Başka yok. Üçe geçelim. Üç ne?
Boyadım ben.
Üç ne peki? Söyle arkadaşlara.
Yellow.
Hangi renk? Sarı.
Sarı.
Dörde geçiyoruz o zaman. Dört ne?
Blue.
Blue, mavi, dark blue, lacivert demek aslında bizim lacivertimiz olmadığı için maviye boyayacağız. Boya bakalım Aybüke Berencik.
Grim yok o yüzden arkadaşlar benim grim yok.
Kutup ayısını boyuyoruz. Gri aslında gri ama az bastırırsan gri gibi olur Aybüke.
Evet. Bu ne ne?
Az bastır.
Baba ne ne ne?
Evet Sare sen, sen de mi yapacaksın?
Evet.
Ah.
Sare da yapıyor arkadaşlar resim. Az bastır kızım. Çok bastırıyorsun. Az bastırırsan çok bastığın siyah gibi olur. Göstereyim mi?
Altı hangi renk? Pembe.
Şöyle bak. Çek elini.
Öyle mi? Ben öyle yapamıyorum.
Evet arkadaşlar, kutup ayımızı boyuyoruz. Biraz kirlenmiş kutup ayısı, banyo yapması lazım. Değil mi Aybüke?
Hı hı. Şurası da biraz taşmış.
Altıya geç. Altı ne?
Altı pink.
Pembe. Pembe rengimizi boyuyoruz. Evet, pink boyuyoruz arkadaşlar altıyı. Pembe yani. Resmimiz bitti. Renkleri öğrendik. Ee, light blue mavi, green yeşil, e, yellow sarı, dark blue lacivert, gray gri, pink ne Aybüke? Pembe resmimizi yaptık.
Pink pembe.
Beğendiniz mi arkadaşlar? Yorum yapabilirsiniz. Aybüke.
Sıra arkasını yapalım arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.